Merhaba arkadaşlar, iyi bayramlar.
Merhaba arkadaşlar, iyi bayramlar.
Hepinizin Ramazan bayramını tebrik ediyoruz, kutluyoruz. Güzel bir bayram geçirmenizi diliyoruz. Tabii belki bu videoyu yayınladığımızda bayram bitmiş olabilir. O zaman da geçmiş bayramınız kutlu olsun diyoruz. Size güzel bir bayram videosu içeriği hazırlamayı düşünüyoruz. Hazırlandık. Şimdi köyde bayram nasıl geçiyor? Hem bayramlaşacağız köylülerimizle. Müsaade edenlerden, görüntü vermek isteyenlerle güzel bir video hazırlamayı düşünüyoruz. Evet, bayramlığımı da giydim. Bu da şöyle oldu. İzmir'e gittiğimde sevgili arkadaşım Arzu bana bir elbise dikti. Öncesinde söylemişti, bir şalvar dikmek istiyorum sana dedi. Arzucuğum dedim, şalvarı buluyorum, alabiliyorum ama dedim bazenden bir elbise istiyorum. İstediğim gibi ölçülerime göre bulamıyorum dedim. Dikersen çok sevinirim dedim. O da ölçülerimi almıştı. Sağ olsun dikmiş, hazırlamış. İzmir'de provalarını yaptık, denedim. Yani tam cuk oturdu derler ya, öyle olmuş. Çok da beğendim. Çok da güzel bir elbisem oldu böyle. Bu yakaları da çok beğeniyordum internetten gördüğümde. Zaten ben bu tarz böyle biraz hippie, biraz ne derler, o tarz giyinmeyi seviyordum. Bir de yaka ayarladım. Bu yakaları da çok beğeniyordum. Bu elbisenin üzerine güzel gideceğini düşündüm. Ve bir yaka ördüm. Hızlıca yetiştirdim ben de bayrama. Böyle bir <laughs> bayramlığım oldu. Sen ne dedin bana bayramlık olunca? <laughs>
Mor mor giyindik. <laughs> Ton sür ton olduk.
Sezen diyor, ben de diyor elbisene diyor uygun giyindim diyor. Ton sür ton oldum diyor. <laughs> Eskiden ben ton sür ton falan diyordum. O ne demek ya diyordu. Yani renklerin birbirine yakınlığı, tonları diyordum. <laughs> Kıyafetlerimiz de var. Belki uzun yıllardır bayramlık giymiyorduk değil mi? <laughs> Şimdi hava kapalı. Çok yağmura falan yakalanmadan bayram ziyaretlerimize başlıyoruz. Hadi görüşürüz.
Başlıyoruz.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Tamam mı?
Hı hı.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Elif abla iyi bayramlar. Konuş, video çekiyorum.
İyi bayramlar.
<laughs> İzleyenlerimize bir el salla, onların da bayramını kutluyoruz değil mi?
Bayramlarınız kutlu olsun.
<laughs> Canım Elif ablam.
Allah'a emanet olun.
Bizi her defasında, hatta dün bayramın birinci günüydü, gelemedik. Bize diyor ki İzmir'desiniz zannettik gelemeyince diyor. Dedim gelmez miyiz? Dün rahatsızdık dedim. <laughs> Bu da onların böyle sevimli güzel evleri. Pırıl pırıl. Hava hafif yağmurlu.
Sobayı da yakmışlar. Böyle çok da tatlı evleri var.
Sobamız da yanıyor sıcak sıcak.
Böyle. İsmail abim eşi. İyi bayramlar İsmail abi.
Sağ olasın. Size de iyi bayramlar.
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ederim.
Kaan'la bayram ziyaretlerine başladık.
İsmail abi köyümüzün neşesi.
Evet.
Esprileriyle, hazır cevaplılığıyla
<laughs> Mesleği de berberlikti değil mi abi?
Sağ olasın. Evet. 27 yıl berberliğim var.
Evet.
lafı her zaman için gediğine böyle şak diye oturtur.
Koyar. <laughs>
Espri yeteneği de çok yüksektir.
O kadar
Evet.
O kadar, o kadar.
değil de yine de işte.
Yok yok, maşallahım var. <laughs> Öyle. Size güzel köy evimizden, Elif ablaların evinden iyi bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar.
Ben hani hanımın adını unutuveriyor.
Sezen.
Sezen. İşte aklımdan gidiveriyor. Ne güzel isimdi hem.
Sen aklına ne geliyorsa onu söyle, bir şey olmaz.
<laughs> Kaan, olur mu öyle şey?
Unutuyorum ben Sezen kızım, unutuyorum ben.
<laughs> Olsun ablam, olsun.
Sezen de, Sezen diyen var, Sezer diyen var, her şey söyleyen var.
Sen aklın dur Sezen Sezen.
<laughs> Sezen Aksu diye bir sanatçı var ya, oradan aklına gelir mi acaba?
Unutuveriyor işte kafa.
İşte evet.
Unutuyorum kızım ya.
Hı hı.
Acılar yaşaya yaşaya gitti kafa.
Evet, evet. Şükür şükür. Elif abla, halim şükür.
Halim şükür ediyor.
Ya içeriği karanlık yaptı.
Bu ev de çok güzel. Bu ev sahibi yok mu?
O karşıdaki ev
İşi var var var.
Elif ablam diyor ki yemenimi de takayım, öyle çek beni dedi.
yani. Galiba yanlışlığım yoksa bu eve,
<laughs> Şimdi yemenisiyle de çekti.
Ayazlık mı diyorlarmış, öyle bir şey diyorlarmış değil mi ona?
O kırmızının, turuncunun ismi neydi Elif
evet,
Ayazlık deniyor
abla?
o şu
köyde.
O örtü.
oturulan yer.
Oturulan yer. Ona ayazlık diyorlarmış.
Örtü mü diyorsunuz?
Evet.
He, poşi falan gibi ama siz
O
Karşıya kadar
poşi demiyorsunuz, örtü diyorsunuz.
örtü.
Aha.
Marangoz Ali'ydi galiba.
Yemenisiyle <laughs> poz verdi.
Marangoz Ali değil abi.
Oyalarını da çekelim.
Ustanın adını.
He.
Galiba büyük bir ihtimal o adam yaptı galiba.
Oo.
Öyle gibi geliyor bana.
Çoğu evde de var ya.
Şu karşıda.
Merhaba, iyi bayramlar.
<laughs>
<laughs>
İyi bayramlar.
Ay dur öpeyim.
Sağ olun babam.
Öpeyim.
Hoş geldin.
<laughs> Zeynep.
Allah.
Siz çamaşır mı yıkadınız ya? Ellerim titriyor.
Hoş geldin, hoş geldin.
İyi bayramlar.
İyi
Yok.
Ya niye ellerim çok?
bayramlar Zeynepciğim.
Diyor.
Dün biz bayramlaşmıştık değil mi
Ha, ondan mı?
Bayramlarınız
Evet.
seninle?
mübarek olsun bakalım.
<laughs>
Bunlar seviyorum ben. Bunlar can yakıyor.
Bunlar var ya çok çok tatlı ya, çok.
Sevmiyor mu kolayı?
Yo, seviyorum.
Siz de verin gari.
Teşekkür ederim ablacığım.
Ben almayacağım Elif abla, az önce almıştım, sağ ol. İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Kendine iyi bak.
Sen de hoşça kal.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk efendim.
İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Dur biz de girelim, yağmur yağıyor, ıslanmayalım.
İyisiniz. Evet. Evet.
<laughs> Allah.
Çekim yapabilirsiniz serbest.
Müsaade var değil mi her türlü?
<laughs> Biz de bayramlaşmaya çıktık.
Evet, evet. Evet.
Dün çıkamamıştık.
Evet, iyisiniz değil mi?
İyi sağ ol. Sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Senin domatesler boylanmış maşallah.
Siz. Evet, Seray'la uğraşıyoruz. Ufaktır ama kendisi iyidir.
Eline sağlık.
İyi, güzel güzel
Evet.
Geçen sene biliyorum çok
maşallah. Bereketli
Evet,
güzeldi
olsun inşallah.
sağ ol.
domatesleri.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Geçen sene çok güzeldi onun domatesleri.
Yine güzel olacak Allah'ın izniyle.
Maşallah maşallah inşallah.
Böyle bol bağlıyorsun, dümdüz yukarıya bağlıyorsun. Biz de yapacağız Kaan aynısından. 4 tane domates de bizim var.
Evet.
Sen neler yapıyorsun?
İşte bildiğin gibi Kaan'cığım. Burayı
Tatlı telaşlar başlıyor yani. Ha?
geçti.
Şey.
Ya kuzuların yatağı Kaan gülüm.
Hı.
Bak burası dişi kuzuların. Akşamlar buraya alınıyor onlar.
He, oradan alıyor.
Dişiler ha böyle yem yediklerini yerler oğlan.
He.
Hadi bakalım ya.
Ben kendime el sallamıştım. <laughs> Ama sana sallamamış.
Olsun, ben de salladım.
Oraya ayna koymuşlar ya. Lavabo da var. Ne kadar tatlı değil mi Kaan?
Hmm.
Biz de böyle yapabiliriz balkonumuzun ucuna.
Evet.
<laughs> Seraları da küçük küçük, ne şirin. Bak işte böyle kargıdan ben de böyle yapacaktım ilk etapta. Sonra daha büyüğünü yaptık. Maşallah köyümüz de otoban gibi. <laughs> Değil mi?
Evet.
Gelen giden nasıl fazla bir trafik var. Çok güzel ya. Her yeri ayrı güzel. Hani bizimki yukarıda manzarası var. Bak buranın manzarası bile o kadar güzel ki arkada dağ var.
Köyün kendisi güzel, yeri güzel.
Çok güzel. Yeşillikler içinde, dağlar içinde. Çok güzel bir köyümüz var. Ali abim elleriyle. Neydi tatlının ismi?
Neydi bu?
Şambali.
Şambali. Biz şambali diyoruz İzmir'de.
Burada şam tatlısı diyorlar. Ali abi bu tatlıyı yapıyor hem de satıyor.
Yapıyor. Tabii.
Ali abinin lakabını da söyleyelim mi müsaade olursa? <laughs> Ballı Ali zaten. <laughs> Lakabı da çok güzel. <laughs> Herhalde bu tatlıyı yaptığı için tadı da çok güzel.
Eline koluna sağlık.
<laughs> Yine senin yemek yerken.
Eline koluna sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Sen de al abi. Ben sonra alayım. Eline sağlık Emel ablacığım.
Afiyet olsun şekerim.
Bayram kahveleri.
Gel.
Abi görüşürüz. İyi bayramlar.
Hadi. Hadi sağ olun. El ayağınız sağlık.
Sağ olun. İyi bayramlar.
Sağ olun. Allah memnun oldum.
Ben de.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Hadi.
İyi misin?
Gel. Öp elimi.
İyi bayramlar abla.
Teşekkür ederim. Ay canım benim.
Ben o kadar yaşlanmadım daha. <laughs> Bayramın kutlu olsun abiciğim. Sağ ol inşallah. Nasılsın, iyi misin?
İyi bayramlar.
İyi şükür vallahi, ne yapayım.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Öğlen de size selam vermiştik. Ve köylerimizle bayramlaşmaya çıktık. Çok güzel, çok tatlı sohbetler ettik. Yalnız bir aksilikle karşılaştık. Eve gelip videolara baktığımda, kontrol ettiğimde bazılarında sorun çıkmış. Kimilerini hiç çekmemiş. Bazılarını çekmiş, sesi almamış.
Ses yok.
Artık mikrofondan mı kaynaklı, telefondan mı kaynaklı, yoksa benim <laughs> dalgınlığım mı oldu bilemiyorum. O yüzden bazı görüntüleri, yani komşularımıza da ayıp olmasın, şimdi onları çektim. Yayınlamamış gibi olmasın. O yüzden hem sizden hem de komşularımdan özür diliyorum. Çok üzüldüm. Yani değil mi Kaan? Çok güzel, çok tatlı sohbetlerimiz vardı.
Evet.
Özellikle Ballı Ali abi ve <laughs> kimlerle başka bir sorun vardı. Bakkalımız Zekeriya ve eşi Sevcan Hanım'la yaptığımız bir sohbet vardı Sevcan'la. Onda ses yoktu.
Onda da ses yoktu.
Bak bizim aklımıza gelmeyen yeni neslin aklına geliyor.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ay çok teşekkür ederim.
Allah'ım yarabbim.
<laughs> İnan biz unutuyoruz söylemeyi. Hep altyazı olarak yazıyoruz.
Sevcan da sen nasılsın?
Sevgili Mehmet abi, eşi Serpil abla ve kızları Esin, Elif ve damadının adı da Mehmet.
Serpil abla. Mehmet. Hı hı.
Aa, hem <laughs> babanın adı Mehmet.
Mehmet.
Evet, hem de damatları Mehmet'in de bulunduğu güzel bir bayram mesajları vardı onların da. Maalesef sesi almamış ama görüntüleri koyacağım. Tekrardan özür diliyorum hem onlardan hem sizlerden. Yani köyde yaşıyoruz da evcil hayvanımız da yok değil, değil mi? <laughs> Bu Hasan Bey. Hasan Bey doğru değil mi?
Evet.
Evet. Bu da Ayten Hanım. <laughs> Gel, kızmak yok. Seviyoruz onu.
Sakin, sakin, sakin.
Cici.
O sevdirir ama.
Aferin. Hadi görüşürüz. İyi bayramlar kızlar. Mehmet abi görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs>
Hadi iyi bayramlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Güle güle.
Sağ ol ablacığım. Evin büyüğünden başlıyoruz.
Bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
<laughs> Şimdi Beyhan abilerdeyiz. Beyhan abi bayramın kutlu olsun.
Sağ ol, sizin kutlu olsun.
Nasıl geçiyor bayramınız?
Güzel, iyi, evet.
Yoğun geçiyor değil mi? Bugün de havamız yağmurlu.
Yağmurlu.
Bu tarafta da Ayşe abla var.
İnşallah devam eder. Hayırlı bayramlar.
Evet. <laughs> Hatice'cim.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Hepinize köyümüzden iyi bayramlar diliyoruz. Diyor ki çok az çektin diyor. Bu kadarcık mıydı diyor. Anlat dedim. Anlat bakalım. Nasıl gidiyor?
Ya insan bir bayramda şuraya asardın abla, biz burada konuşurken şey yapardık.
<laughs> Tamam.
Ablacığım şimdi de tabii bayramlarımız eski bayramlar gibi değil.
Yok, burada hala eski bayramlarımız gibi.
Ya şöyle, biz eski bayramları gördüğümüz için mesela en basitinden camideki sabahki bayram namazında dıştan gelen insanın çok olurdu aşırı. Bu bayram camimiz hemen hemen doluydu ama o kadar fazla bir doluluğumuz yoktu. Şimdi millet bir de şöyle 9 gün bayram tatili olunca
Evet.
durmaktan bu yüzden memnunuz biz. Şehirde olmuş olsak pencereden dışarı bakardık biz gelenimiz olacak mı diye.
İyi.
Bu konuda teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Ayşe.
Teşekkür ederiz Aykut, bu kadar uzatma.
Evet.
Adam eline mikrofon alınca siyasetçi gibi bırakmıyor.
Hayır abla, ben şimdi var ya bir başla konuşmaya sabah 5'ten akşam 5'e kadar.
Biliyoruz, biliyoruz o potansiyel var ama.
Evet, şimdi de ikinci pampamla bayramlaşmaya <laughs> geldik. Güzelliğe bak. Sinemciğim iyi bayramlar.
İyi bayramlar ablacığım.
Ay ablasının gülü. Kaan Bey. <laughs> Mehmet Bey.
İyi bayramlar.
O biraz keyifsiz.
Biraz rahatsız ama.
İyi bayramlar. Evet. Selda'cığım iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Evet Yunus Bey iyi bayramlar.
İyi bayramlar ablacığım.
Göktepe ailesinden de.
Bir tane eksik var.
Evet benim Pampa nerede?
Başroldeki yok.
Pampam bugün çok yorulmuş. Sabah erken kalkmış. O yüzden uykuda değil mi annesi? <laughs> Biz de kaldırmayın dedik. Bak ya. Kız ne güzel doğal çekim yapıyordum. Niye çektin? Bugün onunla şeyimiz çok, kıyafetlerimiz çok uyumlu Koki'yle. Bakar mısınız? Bakın. Totosunda da şey var.
Papyonu var.
<laughs> Papyonu var. <laughs> Evet, şimdi de İzmir'den, hem İzmir'den komşumuz. Karşıyaka'da beraberdik Engin. Sonra o da buradan köyden bir ev aldı. Hemen bizim yan evimizin yanı.
Evet.
Onlar da bayram tatiline gelmişler eşiyle beraber. Bayram tatillerini burada geçiyorlar. İyi bayramlar.
İyi bayramlar Cookie.
İyi bayramlar.
Cookie'cim.
İyi bayramlar.
<laughs> Ayrılmıyor. Sevgi pıtırcığı bir köpüşümüz var. Böyle.
Köpeğimiz.
Engin'cim iyi bayramlar.
İyi bayramlar. Hoş geldiniz evimize.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
<laughs> Siz de hem de evinize hoş geldiniz yani.
Köyümüze. <laughs> Evimize.
Biz çok sık gelmesek de geldiğimiz zaman beraber vakit geçirmeye çalışıyoruz.
Onlar da olsun. Bu hayatı isteyip gelenlerden ve başarabilen arkadaşlardan. Gerçi onların iş hayatı devam ediyor değil mi Engin orada?
Allah.
Sadece hafta sonları.
Evet, evet. Biz devam ediyoruz. Hafta sonları ayda bir, iki haftada bir gelmeye çalışıyoruz işte.
Hı hı.
Güzel köyümüzü çok seviyoruz. Güzel vakit geçiriyoruz. Mümkün olduğunca işte yardımlaşıyoruz.
Evet.
Yani siz vesile oldunuz zaten bu, biliyorsunuz siz de.
Hı hı. Siz istiyor musunuz? Nasip de vardı. Oldu. Çok güzel oldu.
Evet. Kaan abi sağ olsun vesile oldu.
Sen de çok emek sarf ettin.
Çok güzel oldu.
Almış bulunduk. Biz tabii 3 sene oldu neredeyse.
Hı hı.
2022'de aldık burayı.
Evet. Bizden sadece 4-5 ay sonra almıştınız.
3. senemize girdik.
Biz Aralık ayında aldık.
Aynen.
Siz de Mayıs ayında aldınız.
Aynen aldık işte ve yaptık bir şekilde.
Aynen sonrasında.
Tabii kolay bir süreç değildi.
Evet.
Çok uğraştık.
Çok zorlandın sen de, evet.
Kolay bir süreç değildi ustalarla.
Engin bizden önce başlamıştı hatta tadilata.
Zor bir süreçti. Zorlandık ustalar burada işte. Ev zaten atıl bir evdi biliyorsunuz.
Hı hı.
İşte en fazla bu hale gelebildi.
Valla çok güzel yaptın. Çok güzel yaptın. Güle güle oturun sağlıkla inşallah.
Allah razı olsun. Hep beraber inşallah.
İnşallah.
Herkese iyi bayramlar tekrar.
İyi bayramlar.
Evet. İyi bayramlar.
Cookie'cim kameraya bakmayacağım mı aşkım?
Cookie.
<laughs> İyi bayramlar. Evet. Evet.
<laughs>
Aferin sana.
Bana mısın demiyorum valla.
Şimdi iki tane çok sağlam büyük attım. Bakalım ne olacak.
At at. İşte bir tek derdi ne biliyor musun? Sürekli bir şeyler eklemek zorunda.
Bak Engin nasıl yandı. Evet, Engin'in evi de çok güzel. Sonra evet, burası alt katı.
Burası alt katı ama.
Onların iki katlı. Çok çok güzel bir evleri var. Sonra daha uygun bir zamanda güzel bir yine bir köy evi çekimi yaparız seninle.
İnşallah. Tekrar bekleriz en kısa zamanda.
Tamam, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. İyi bayramlar tekrar.
Hoşça kalın, iyi bayramlar. Hoşça kalın.
Sen değil artık.
Sen içeri artık.
Sen değil, sokaktakiler de gitti.
Şimdi biz akşam oldu. Saat 5-6 gibi eve döndük. Çünkü
İnsanların hayvan saati, hayvan sağım saati geldi. Herkes işine
evet, köyümüzde birçok insanın da büyükbaş hayvan olduğu için saat 4.30-5 gibi hayvanlara giriyorlar. O yüzden biz evimize döndük. Hem akşam yemeğimizi yiyeceğiz, biraz dinleneceğiz. Sonra bakalım akşam ziyaretlerine gidebileceğiz mi? <laughs> Köyümüzün yukarı bölümünde birkaç tanıdığımız eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımız var. Onları ziyaret etmek istiyoruz. Şimdi telefonla arayacağız. Bakalım müsaitlerse akşam da bir iki daha görüntü almaya çalışacağım.
müsaitlerse
Şimdi de köyümüzün
Yukarı Beyerli'ye gidiyoruz.
en üst bölümüne, yukarı Beyerli'ye gidiyoruz. Evet.
En üst bölümü ne ya?
<laughs> En üst bölüm olmadı mı? <laughs> Aşağı Beyerli, aşağı Ayrancı.
Yukarı Beyerli diyeceksin ya. Ha.
Evet, bir de arabamızın camı temiz olsaymış ne güzel olacakmış ama.
Durmadan yağmur yağıyor ince ince.
Bir de çamur yağıyor. Toz bulutları geliyormuş Afrika'dan. Ve köprüden dönüyoruz. Böyle köprüden geçerken eskiden ben ne diyordum Kaan? Köprüden <laughs> geçti gelin. Muhtarımız Celalettin Bey ve eşi Elif. <laughs> Kızları Şeyma. Onlarla beraber bayramlaşıyoruz. İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Nasıldı bayramınız sizin?
Güzeldi, yoğun geçti.
<laughs>
Gezmeler falan işte.
Evet.
<laughs> Köyde bayağı yoğun geçiyor.
Yoğun, bayağı bir yoğun. Aynen.
Herkes herkes akraba olunca bitmiyor değil mi?
<laughs> Bitmiyor ya.
<laughs>
Kalabalık.
Hanımın akrabaları.
Çok güzel bir bayramlaşma kültürü var. Bugün ben bunu öğlen gittiğim evde de söylemiştim ama orada mikrofon bir şey yapmış, problem yapmış, ses çıkmadı. Şehirlerdeki gibi değil burada. Hani benim gözlemim oydu. Şehirlerde sadece insanlar gidebilirse annelerine gidiyorlar veya çok yakınlarına bir iki kapı yapıyorlar. Ama burada yol falan otoban gibiydi.
Tabii.
Her evin önünde 2-3 tane araba, bir sürü ayakkabı. Girdiğimizde gelenler, akrabalar, arkadaşlar falan. Hatta gelmezse yadırgıyorlar bile, değil mi?
Heh, yadırgıyoruz.
Yadırgıyorlar tabii.
Evet, yani büyük şehirlerde bir de hayat çok hızlı devam ettiği için mesela gençler falan çalışıyorlar. Belki şanslı olanlar ilk günü çalışmıyor sadece, değil mi?
Tabii.
Gıdada, marketlerde vesaire çalışanlar oluyor. O yüzden çok bir bayram bir gün oluyor onlara.
Köyde gelenek görenek hala devam ediyor.
Devam ediyor. O yönden çok şanslıyız. Çok sevdik. Biz de bugün bayramlaştık. Size de iyi bayramlar diliyoruz.
Sağ olun sizin de.
<laughs>
İyi bayramlar.
Şeymacığım, seninle çok güzel bir röportaj yapmıştık öğlen. Onun görüntülerini koyacağım ama sesi yok. Kaan abinle çok güzel Beşiktaş muhabbeti yapmıştınız değil mi?
Şimdi konuş.
Ben onu gördüm.
Şimdi utandı, sonra çekeceğim, tamam.
Ben onu gördüm mü zaten benim yaylarım gevşiyor.
Evet.
Yaylarım gevşiyor böyle.
<laughs> Beşiktaş formasını gördün mü?
<laughs> Yaylarım gevşiyor yani.
Öyle, neyse biz sonra yine çekeriz. Onun doğal hali zaten çok tatlı.
Çok tatlı ya, çok tatlı.
<laughs> Allah bağışlasın.
Çok candan.
Hepsini Allah bağışlasın.
Valla pırlanta gibi bir alem var.
Şansı bahtı açık olsun. Maşallah.
Çocukların, mocuların hepsi birbirinden saygılı efendi. Çok güzel yetiştirmiş. Ne mutlu sana. Ne mutlu sana.
Bakın bizim bayram şekerlerimiz. Tabii ki şekerimiz var, her şeyimiz var ama şunların yeri ayrı.
Bunlar dalından.
Çünkü biraz önce Elif ağaçtan sopayla düşürdü geldi. Bunları kendin mi ekmiştin mısırları?
Bamyanın içinden yetiştirmiştim.
Kendisi ekmiş. Bamyanın içinde yetiştirmiş, ekmiş.
Evet.
Bunları da şeyde aşağıda ambar bölümünde saklıyormuş. Telefonun feneriyle aldılar, geldiler, patlattılar.
Şeylerimiz var.
Çok güzel. Allah bereket versin.
Güzel ya.
Merhabalar, bayramın 3. gününden. Bugün de Nazilli'deki arkadaşlarımıza, dostlarımızı ayırdık. Nazilli'de bayramlaşmaya devam ediyoruz. Birkaç video önceden de hatırlarsınız sevgili Hüseyin abi ve eşi Melih ablam.
Meleğe abla.
<laughs> Onlarla da bayramlaşalım dedik. İyi bayramlar Melih ablacığım, nasılsın?
İyiyim canım, sağ olasın. Teşekkürler.
<laughs> Sağ olun.
Size de iyi bayramlar.
Böyle küçük bir...
Çok teşekkür ederiz ziyaretimize geldiğiniz için.
Ay ne demek. Nasıldı Melih ablacığım bayram? Güzeldi değil mi?
Güzeldi. Bizimki de Karışsu Dereköy'e gittik. Bayağı yoğun geçti ilk günümüz. Çok güzeldi.
Senin nasıl geçiyor abicim? Sen işlere de ara verdin tabii bayram dolayısıyla.
Şükür Allah'a şükür iyiyiz. İşlere ara verdik herhalde. Yarın tekrar başlayacağız. İşlerimiz devam edeceğiz. Bayram bitirdik.
Hayırlı uğurlu olur inşallah.
Bayramımızı yaptık. Evet.
Kaan'cığım sen nasılsın? Ne diyeceksin?
İyiyim, teşekkür ederim. Geziyoruz bayramda.
<laughs>
Gelenek görenek devam ediyor burada.
Evet, burada çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Yeni dostlar, yeni arkadaşlar, yeni insanlar çok güzel, çok keyifli.
Çok güzel. Evet, hepinize Nazilli'den, merkezden iyi bayramlar diliyoruz.
İyi bayramlar.
Hayırlı bayramlar.
Size iyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Allah tekrar nasip etsin
Amin
Amin
inşallah.
inşallah.
inşallah, inşallah.
<laughs> Sağlık huzurla.